Öldük ya. Şimdi Ryder'e görevine devam edelim. Ne yapalım? Oo, çok güzel.
I know you didn't just hit me.
Ne yapalım? Biraz gezelim mi? Ne dersin? Kaçıyor musun lan niye benden?
Don't tell me you didn't just see me.
That ain't shit to me.
Niye kaçıyorsun?
That poodle better stop calling him.
Oğlum siktirin gidin, belanızı benden buldurmayın.
I ain't playing.
Gel gel. Gel. Ne yapabilirsin? Gel gel.
Oh.
Gel gel. Seni de sikerim gel. Gel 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 gel.
Yeah, let's get him up toe to toe. Hey, you better.
Oh, you're too kind.
Hepinizin amınıza koyarım ha. Benim yumruğum çeliktir lan. Ayşe nereye kaçtı?
Watch it, Pop.
Ambulans da çabuk haber al.
Put your body in the ashtray when we're done, dude.
Teşekkürler dostum, hadi ben gideyim.
Airways blocked. Intubate. Just bone out, bud.
No.
I'm the one supposed
Hastanenin önündeydik çünkü. Kimin görevini yapalım? Big Smoke'un görevini yapalım. Big Smoke. Hey Big Smoke. Big Smoke şimdi silah ister. Bizde silah da yok.
Yeah, you know Jeffrey's been somebody's bitch for the past three weeks, right?
<laughs>
<laughs> Yeah.
I know.
Hey.
Hey, C J.
Hey, what's up, C J?
What's up?
What's up, man? Wanna go to prison?
What?
<laughs>
Nah, pick up Jeffrey. He's touching down today. You wanna roll?
Yeah, for sure. What Jeffrey doing locked up anyway?
We'll talk about that later, man. Let's roll. We're late.
Nereye gidiyoruz dostum? Ben bir dakika hile yapayım.
Come on, player. Get in.
Hey, there that fool go.
Look at this fool, man. Perpetrating like he banging.
Think he hard. Look at him. <laughs> I know that fool can't be
Boy, I tell you.
Hapishaneden mi kaçıyorsun lan?
serious.
Pezevenk. Bu adamı döverim.
Hey, what's happening with you, Jeffrey?
Hey, man, it's O G Loc, homie. O G Loc.
Ah, ah, my bad. How was it though, homie?
Man, what you think? How was it?
Hey, chill out, dude. So what you wanna do now?
Ben bu adamı döverim.
Man, I gotta kill some chola motherfucker. He was dissing me, man.
Hey, Jeff, I thought you was going to, uh, college. <laughs>
Man, fuck you. Motherfucker done stole my rhymes. He's in East Flores. Hey, give me a strap.
Man, why don't you stall us out with that shit and get in the car?
Kes sesini oğlum.
Fool.
Görevini yapacağız.
Man, this is the spot.
Ain't this Vagos hood?
Ama sözümüzü yerimize getirmedik.
Man, I don't give a shit. I'm gangster.
Come on, let's leave Loc to deal with Casanova.
Hey, I'll stick with Jeff. I mean,
Tamamdır. Adamı mı öldüreceğiz?
You want something, G?
Bak kardeşim sana bir sıkarım var ya.
Freddy.
Motorla mı gidiyoruz? Ben adama sıkmam, sen sıkarsın. Haydi gidelim.
Ooh, chase me, chase me!
Amına koyayım. İnşallah adamı kaçırmayız. Haydi hadi hadi acele acele. Adam zaten ileride bizi bekliyor. Sikeceğim yapacağınız işi ha. Haydi adam kaçıyor. Kaçtı bile. Kaçırdık kaçırdık adamı, boşver. Kaçtı adam, kaçtı. Neyi bekliyorsun? Çok kötü bir sürücüyüm değil. Çok kötü motor kullanıyorum. Farkındayım ama.
I like the fast ass, not the slow ass.
Adam nereden gitti ya? Neyse ben onu üst yoldan yakalarım. Haydi ahbap. Kaçmasını biliyor ha adam.
Catch me if you can.
Bizimle oyun oynuyor. Küfür mü ediyorsun lan? Adam tek başına motor sürüyor. Biz iki kişiyiz, adamı vuramıyoruz ya. Haydi kaçtı adam, haydi. Bizim, bizim sadece amacımız adamı vurmak değil ki. Adamın adresini öğrenmek. İstesem ben bu adamı roketle uçururum. Allah'ım var ya. Motor kullanamıyorum.
Yoo-hoo, over here.
Küfür ediyor bize. Geç dalganı kardeşim, geç. Ben de seninle geçeceğim. Nereden geçti ki bu adam?
The lady.
Burada yol var mı? Oğlum bizimle dalga mı geçiyorsun ya? Vallahi bizimle dalga geçiyor. Aşağı mı atladı? Bizim motorumuzdan duman gelmeye başladı bile. Haydi devir onu.
You know I love the thrill of a chase. Hey, baby, move those sweet cheeks.
Adresini bulduk galiba.
Gotta show a little bit more enthusiasm, darling. He's broken my heart. Get him, boy.
Aferin dostum.
Don't you say a damn thing, C J.
<laughs> Was you lonely, Loc? Hey, I like a nice mustache myself.
Adresini de bulduk.
I keep it real, unlike you fake-ass motherfuckers.
Come on, gangster. Let's get back to the Grove.
Nah, I can't. I gotta go and sign in for this damn job.
Whatever you want. You want to ride anyway?
Sözümüzü yerimize getirdik.
Sure thing. Let's roll. Hey, take me to the burger shop in Marona Beach.
You're the boss.
Cause I'm keen with the hygiene on a mission like a super technician, baby.
İn lan şu arabadan. Hadi atla atla.
She, I'm just taking your car.
Hiza yok nizam, her şey şaka gibi sanki bir Nisan. Kapı gibi açılmış bütün özentilerin ağzı. Bunu yazacağım birçoğuna kitleyeceğim. Sokaklar kimin acep, kimin elinde rifle. Ben yoldayım, plakam yerli yana kaykıl. Tüm yollar çıkmaz zaman çok geç oldu ayrıl. Şaşkın teenager özenti laf atma sen yardır. Bilinçsizce bakan gözler bir düşünsün. Rap mi rock mı ya da punk mı caz mı, bol pantolon mu yoksa uzun saç mı? Golü atmak mı yoksa golü kurtarmak mı? Belki eşit değiliz ama hepimiz dengiz. Çatışmaya hiç gerek yok, özgür düşün özgürce gez. Biz aynı havayı soluyoruz, biz aynı suları içiyoruz. Biz aynı sistemlerde ezildik ki bunu da biliyoruz. Nedenler aynı, farklı olan bedenler ve renkler tartışılmaz zaten, farklı zevkler ve farklı renkler. Önce saygı göster, ondan sonra saygı gör. Herkesin bir hakkı var elinde, görmeyense kör. Hiza ve yok nizam, her şey şaka gibi sanki bir Nisan. Kapı gibi açılmış bütün özentilerin ağzı. Bunu yazacağım birçoğuna kitleyeceğim. Hiza Yok nizam, her şey şaka gibi sanki bir Nisan. Kapı gibi açılmış bütün özentilerin ağzı. Bunu yazacağım, birçoğuna kitleyeceğim. Çalmaktan, haram kazanmaktansa reklam. Tanrımdan isterim ben sunarım hep
Be a stranger,
Yeah, for sure.
ikram. Kim
I see you around.
Like a quarter pound. Later.
Görevimiz başarıyla bitti. on numara iş çıkardık. Şimdi biraz polislerle eğlenelim.
You know what this is?
Ha, roket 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 roket. Benim canım yanmaz kardeş. Elimize şey alalım. Kelle alalım, kelle.
You enjoying this?
Kelle kelle, bizim işimiz kelle.
Don't let him out of your sights. I give up now if I was you.
Ne yapabilirsin oğlum sen bana? Senin kilon kaç lan pezevenk? Evin üstüne çıkabilirsek daha güzel iş çıkaracağız ama dur deneyeceğim. Şu arabaya.
Screw you.
Arabaya ne bağlamışlar?
You ain't scaring me, and you ain't stopping me.
Hamburger yiyelim, açız. Roketle hamburgerciye geldik.
You motherfuckers.
Ye ye aman oğlu.
I'm proud to welcome you to Burger Shot.
Büyük boy bir hamburger alayım hanımefendi. En büyük boy istiyorum. Teşekkürler.
Please enjoy your meal. Have a wonderful day.
Teşekkürler. Wonderful. Teşekkürler. Elimize güzel pompalıyı alalım. Memurlara sıkalım.
Game over. You moron.
Ama ben az önce yemek yedim. Senin kralın gelse beni bir şey yapamaz. Oo, özel harekat en sevdiğim.
You think you hard, officer?
You're mine now, you. You really pissing me off.
Özel harekat.
Gun, lobby.
Özel harekat olsan ne olur lan? Özel harekat olsan ne olur? Özel harekat olsan ne olur? Ben bu helikopterin amına koyayım. Üstüme düşme. Kaç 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 orospu çocuğu. Biliyorlar patlayacaklarını, üstüme atlıyorlar.
I'm down for this shit.
Polislere bak. Hepsini sıraya dizmişim. Bir, iki, üç, dört. Buraya atlayabilir miyim? Haydi. Haydi atlayamadım. Senin kilon kaçtır oğlum, kilon? Helikopter geldi. Kaç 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 kaç. Üstüme patladı helikopter. Üstüme patlamasaydı.